Bakalım Hoş Geldin Bebeğim kutusunun içinde neler var? Bebeğinizin cildine zarar vermeden minicik ellerinin ve ayaklarının izini çıkarıp sonsuza kadar saklayabileceğiniz Bebeğim Dünyaya İz Bırakıyor baskı kiti. Bebeğinizin fotoğraflarını LED ışıklara minik ahşap mandallarla asabileceğiniz Bebeğim Işıl Işıl LED'leri ve mandalları. Bebeğinizin büyümesini sayılarla görebileceğiniz 90 santim bebeğimin boyu kaç oldu metresi. Bebeğinizin anne karnından bir yaşına kadar olan sürecindeki her anı ve duygularınızı detaylı şekilde yazmanızı sağlayacak bir adet mutlu anılar yazan kalem. Fotoğrafları albümlere, anı defterine yapıştırmak için kullanabileceğiniz anıları saklayan yapıştırıcı. Bebeğinizin aylık gelişimini takip edip özel günlerini fotoğraflayıp saklayabileceğiniz aylık boy, kilo ölçümlerini not alabileceğiniz çift taraflı Bebeğim Büyüyor anı kartları. Hem kendinize saklamak hem de bebeğinizin büyük anneleri ve büyük babasına armağan etmek için 3 adet ilk cep albümü. Dilediğiniz fotoğrafı, istediğiniz notları alarak saklayabileceğiniz her anı saklayan klasör albüm. Bebeğinizi ziyarete gelen misafirlerinize teşekkür edebilmenizin en şık yolu olan çift taraflı, zarflı, iyi ki geldiniz teşekkür kartları. Fotoğraflarınızı albümlere ve anı defterine yapıştırmak için kullanabileceğiniz her biri eğlenceli ve emojili gülümseten stickerlar. Bebeğinizin fotoğraflarını en iyi şekilde saklayabilmeniz için 100 fotoğrafa kadar saklama kapasiteli fotoğraf kutusu. Bebeğinizin hangi fotoğraflarını sakladığınızı görebileceğiniz şeffaf pencereli ilk anıları saklama çantası. Bebeğinizin fotoğrafını görmek isteyeceğiniz her yere koyabileceğiniz piramit masaüstü, bebeğim her yerde çerçevesi. Bebeğinizle sizin aile fotoğrafınızı ve bebeğinizin fotoğrafını koyup saklayabileceğiniz çift bölmeli çekirdek aile anısı. Bebeğinizin dünyadaki ilk gününe dair boyu, kilosu gibi bilgilerini not alabileceğiniz duvara asılabilen A4 formatında bebeğimin ilk bilgileri doğum kartı. Bebeğinizin profesyoneller tarafından çekilmiş ilk konsept fotoğraflarını saklayabileceğiniz İlk Anılar Profesyonel Albüm.
Ve son olarak bebeğinizin anne karnından 1 yaşa kadar olan sürecindeki özel günlerini, ilk deneyimlerini, hobilerini, fobilerini, emeklemesini, yürümesini ve kendi hislerinizi, bebeğinize mesajlarınızı yazabileceğiniz, bu anlara dair fotoğrafları yapıştırabileceğiniz her anı saklayan anı defteri. Bu kutu mutluluk taşıyor. Touch Your Memories. Çünkü bebeğiniz en değerliniz.